YouTube güncellenmeye devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde YouTube'a podcast ekleme özelliği geldi. Bu özellik şu anda sadece Amerika'daki içerik üreticilerinde test ediliyor. YouTube'a gelecek olan podcastler hakkında daha fazla bilgiye ulaşmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Podcastler gelecek de sesli reklamlar gelmeyecek mi? Tabii ki de podcastler geldiğinde sesli reklamlar da bizleri karşılıyor olacak. Podcast özelliği tüm dünyaya yayıldığında, tüm dünyaya geldiğinde aynı Shorts sekmesi gibi podcast sekmesi de bizleri bekliyor olacak. Podcastlerde telif özelliği YouTube'un telif kurallarıyla aynı olacak. Buralarda telif kurallarında bir değişiklik mevcut değil. Yakın zamanda Shorts para kazanmayı aktif eden YouTube, SEO değişikliğinin ardından hızla para kazanma özelliklerini arttırmaya devam ediyor. Şu anda bildiğiniz üzere podcast kanalları hit döneminde ve birçok kişi podcast kanalına sahip. Podcast özelliğinin gelmesi en çok bu kanalların işine yarayacağını düşünmekteyim. Podcast özelliğinin dünyaya ne zaman geleceği bilinmese de tahminler şunu gösteriyor ki podcast özelliği 2023'ün son dönemine doğru gelecektir. Eğer daha fazla sosyal medya güncellemelerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Başka bir YouTube videomuzda görüşmek üzere.